Almanya'da bir Temmuz'da birçok yenilik yürürlüğe girecek. Kiracıları etkileyen, yine araç almak isteyenleri, yine vergi noktasında da bazı değişiklikler yürürlüğe girecek.
Emekliler Temmuz iki bin yirmi dörtten itibaren daha fazla maaş alacak. Öte yandan bir Temmuz'dan itibaren esrar belli başlı derneklerde toplu olarak yetiştirilebilecek ve bu dernek üyelerine dağıtılabilecek. bir Temmuz'dan itibaren kablo televizyonu kira masraflarının bir parçası olmaktan çıkacak. Buna göre bu tarihten itibaren kiracılar televizyon yayınlarını kablo, anten, uydu veya internet aracılığıyla nasıl alacağına kendisi karar verecek. Yeni araçlarda Temmuz ayından itibaren siyah kutu kullanımı zorunlu oluyor. Bu kutunun uçaklardaki siyah kutularla karıştırılabilir olduğunu ve kaza rekonstrüksiyonunda kullanılacağı ifade ediliyor. üç Temmuz'dan itibaren üç litre hacme kadar olan plastik bileşenleri içeren tek kullanımlık içeceklerde kapakların kutuya bağlı olmasının zorunlu olduğu bir A B yönergesi yürürlüğe girecek.